Ramazan boyunca hafta içi her gün TRT 1'de.
Geliyoruz işte halkın gücüyle, yapacak iş çok, başta İstanbul yok. Sadece İstanbul sevdamız oldu, hakkıyla hizmet etmek andımız oldu. Nisan gelecek, dertler bitecek, bir muradı var bu şehrin, yüzler gülecek.
Dertlerin bittiği, yüzlerin güldüğü çilesiz bir İstanbul'u çok özlediniz, biliyorum. Umutla, aşkla, heyecanla hep birlikte el ele verip bu aziz şehri hak ettiği günlerine kavuşturacağız.
Mesela şu an 10 hesabımdaki parayla rahat rahat harcamalarımı yapıyorum, faturalarımı ödüyorum ama faiz kazanmaya da devam ediyorum.
Oh ne rahat.
Oh değil, 10. 10 ne rahat. Öğrenelim artık bunu lütfen.
Sen de 10 dijital bankacılık uygulaması 10 Mobil'i indir. Görüntülü görüşmeyle hemen 10'lu ol. Hem ihtiyacın olduğunda vaden bozulmadan hesabından rahatça para harca, hem de harcama hedefine ulaşarak ek faiz kazanabileceğin 10 Plus'a terfi et.
Rahat, çok rahat. Bankacılık onla rahat.
Oğuzhan Koç'tan şok eden açıklamalar. İyi akşamlar. Oğuzhan Bey, Oğuzhan Bey, özel bir davetliydiniz. Ne söylemek istersiniz? Lahmacun. Döner söylemek isterim. Geçen tantuni söyledim mesela. Nasıl yani? Acıktım. Getir yemek, getir yemek.
Herkes teknolojinin gelecekte neler getireceğini merak ediyor. Galaxy için teknolojinin geleceği sensin.
Ben mi?
Evet. Galaxy AI ile yeni ihtimallere kapı açacaksın. Teknolojinin geleceği sensin.
Toprağa can katanlarla, alın terini can suyu yapanlarla, her mahsulde yeniden, yeniden doğanlarla neler başarırız bir düşünsene. Biz düşünüyoruz. Bugün tam 70 sene.
Ama sadece evimizin değil, sen kalbimin de başrolüsün.
Her evde istikbal var. Her evde başrolde mutluluk var.
Bu filtre size dişlerinizin sarı olup olmadığını gösteriyor. Ama yeni Colgate Optic White Oxygen'ın aktif oksijen teknolojisi 3 kat daha fazla etkiyle 3 günde daha beyaz bir gülümseme sağlar. Yeni Colgate Optic White Oxygen 3 günde gerçek beyazlık.
Yemekte misafir var. Eksik sanki tabaklar. Madame Coco tamamlar. Madame Coco. Oh, Madame Coco. Oh, Madame Coco.
A101 Hadi ile 4-6 Mart tarihleri arasında zeytinyağlarında %15 indirim sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın.
A101, harca harca bitmez.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
İstediniz yaptık. Artık tavuk dünyasında kendi tabağını oluştur var. Çeşit çeşit tavuk lezzetlerinden istediğinizi seçin. İki çeşit makarna ya da patatesten birini ekleyin. Salata veya sebzeyle tabağınızı tamamlayın.
Tavuk dünyası iyi yemek.
Abi dün gece rüyamda ne gördüm? Uzaya giden ilk Türk astronotlar biz oluyoruz. Tüm Türkiye bizi izliyor.
Ne diyorsun ya? Bayağı heyecanlı. Anlat anlat, sonra ne oluyor?
Neyse tam uzaya iniyoruz. Adım atacağız. Bir bakıyoruz. Daha geçenlerde bir Türk yeni gitmiş.
Ne yapıyoruz?
Geri dönüp kutlamalara katılıyoruz.
Herkes bir halle oluyor. Halleyle kutluyor.